İşte Başkan, Çandarlı dediğiniz için aslında çok önemli bir bölge. Eskiden beldeydi, yani kendi belediyesi de vardı. Yani Çandarlı'ya da eşit hizmet gidebildi mi yani Dikili evet merkez ama Çandarlı'da o eşit hizmetten yararlanabildi mi?
Kesinlikle gidiyor ama Çandarlı'da şöyle bir durum var. Çandarlı şu an Dikili'de çok hızlı gelişen bir yer ve çok tercih edilen bir yer. Dikili'de maalesef hani arsalar doldu, bitti diyebilirim. Az kaldı. Çandarlı'da daha önceden tercih edilmeyen böyle yamaç yüksek yerlerde, derler ya yolu izi olmayan yerlerde arsalar vardı. Zamanında satıldı. Şu anda satılmaya devam ediliyor. Zeminler bittikten sonra ve zeminler çok da artık pahalı olduktan sonra insanlar yukarıda daha önceden pek tercih edilmeyen yerlerde ev yapmaya başladılar. Dolayısıyla buralarda bir altyapı ihtiyacı doğdu. Kanalizasyon, temiz su, özellikle yol. Ama inşaatların devam ettiği bir bölgede daha %10'unun, %5'inin veya %15'inin yapılaşmanın olduğu bir bölgeye siz isteseniz de yol yapamıyorsunuz. Belirli bir yapılaşmanın oluşması lazım. Çünkü siz yapıyorsunuz, altyapısını hazırlıyorsunuz yolun. Vatandaş elektrik almak için kazıyor, su için kazıyor, kanalizasyon için kazıyor. Efendim tonajlı arabalar, tonajı kontrol edemiyorsunuz. Onlar sürekli iş makineleri çalışıyor. Dolayısıyla belirli bir yapılaşmanın oluşması lazım. Ondan sonra oraya diğer altyapı ve yol çalışmalarını götürmeniz lazım.
Ben ilk yıl gelmiş.
O serzenişler oradan geliyor. Artı Çandarlı özel bir yer. Çandarlı'da arkeolojik sit ve doğal sitin yoğun olduğu bir yer. İstediğiniz, hayal ettiğiniz çalışmaları yapamıyorsunuz. Mesela geçenki o Lodos'ta sahil neredeyse tamamen zarar gördü. Bakın biz onun hemen akabinde ilgili koruma kurulunu davet ettik. Çandarlı bölgesini, o yıkılan yerleri gezdirdik. Raporlarımızı tutturduk. Gerekli izinleri aldık. Tekrar onların tamirine başlayacağız. Yani şurası yıkılmış, hemen ben bunu yapayım. Bunu dahi diyemiyorsunuz Çandarlı'da. İzin almadan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ama bunu tabii ki belki anlatmakta biz eksik kalıyor olabiliriz. Onun haricinde Çandarlı'ya çok şeyler yaptık. Kapalı pazar yeri yaptık. Otopark sorununu kısmen de olsa belirli bölgelerde giderdik. Çok çalışmalarımız var. Mesela Bademli, Denizköy, Çandarlı arasındaki yolun genişletmesi ve asfalt serimini gerçekleştirdik. Merkezin su sorununu ciddi oranda bitirmiş olduk. Kısmen sitelerin pis su bağlantılarını gerçekleştirdik. Hani bunlar aklıma gelenler.